Arkadaşım bu konu sana ağır gelmesin.
O konu bana ağır gelir, açma Yasemen. Ona giden.
Nüfus piramitleri öyle çok da zor bir konu değil. Bakınız Ö S Y M son iki yıldır nüfus piramitlerinden güzel sorular soruyor, zor sorular soruyor. Bu piramitleri nasıl yorumlayacağımızı gelin beraber öğrenelim. Bak şimdi hemen bir tane nüfus piramidi çizdim buraya. sıfır ile on beş yaş arasına çocuk nüfus diyoruz.
Bu çocuk adama.
altmış beş yaşın üstüne yaşlı nüfus diyoruz. on beş ile altmış beş yaş arasına da çalışma çağındaki nüfus diyoruz. Tamam, çok zor değil, bu sıralamayı bilelim. Bir tane de şöyle bir piramit çizelim bakın. Yine buna da on beş yaşı koydum. altmış beş yaşı koydum. Yine işte çocuk, çalışma çağındaki nüfus, yaşlı nüfus vesaire bunları yerleştirdim. Peki şimdi ben bu ülkelerin ekonomik ve sosyal yönden gelişmiş mi geri kalmış mı olacağına karar vereceğim. Bak ilk piramidin altına gelişmemiş ülke diyorum. Neden buna gelişmemiş ülke diyorum? Çünkü bakınız burada doğurganlık oranı çok yüksek. Yani ekonomik ve sosyal yönden gelişememiş, geri kalmış ülkelerde tarım toplumlarında el emeğine duyulan ihtiyaç fazladır. O yüzden insanlar çok fazla doğurur. Bakınız uzun yaşayamamışlar. Neden? E, sağlık hizmetleri kötü, beslenme koşulları kötü. O yüzden ortalama insan ömrü de az. Bu da yaşlı nüfus oranının düşük olmasına yol açmış. O yüzden ilkine gelişememiş ülke dedim. İkincisine ekonomik ve sosyal yönden gelişmiş ülke diyorum. Bakın bunu neye istinaden söylüyorum gelişmiş olduğunu. Bak arkadaş, bunlar çok fazla doğurmamışlar. Çünkü bunlar sanayi toplumu. Hizmet sektöründe, sanayi sektöründe çok fazla çocuk doğurmuyorlar ve sağlık hizmetleri gelişmiş olduğu için, iyi beslendikleri için de ortalama insan ömrü uzun, o yüzden daha fazla yaşamışlar. Peki gelişmiş geri kalmış dedikten sonra bir müdahalede bulunalım. Bakın bu piramitleri biraz değiştirelim. Bak arkadaş, ekonomik ve sosyal yönden geri kalmış bir ülke son on beş yılda ne yapmış? Bakınız nüfus artış hızını azaltmış. Buraya on beş dedim, buraya altmış beş dedim. Son on beş yılda bakın nüfus artış hızım azalıyor. Buna ne diyorum? Nahını azaltan ülke. Yani nüfus artış hızını azaltmış çünkü piramidin alt tarafı kapanmış. Peki bir tane daha nüfus piramidine müdahalede bulunalım. Bakın gelişmiş bir ülke son on beş yılda başarılı nüfus politikaları uyguladı ve nüfus artış hızı arttı. Bakınız burası altmış beş, burası on beş. Ne yaptım arkadaş? Bak son on beş yılda nüfus artış hızımı artırdım. Yani nahını artıran ülke diyorum. Şimdi kabaca bilmem gereken şu bak. Çok zor değil. Çok doğurdum, çok öldüm. Ekonomik ve sosyal yönden gelişememiş ülke. Az doğurdum, uzun yaşadım. Ekonomik ve sosyal yönden gelişmiş ülke. Son on beş yılda nüfus artış hızımı azalttım. Piramidin alt tarafı daraldı. Son on beş yılda nüfus artış hızımı arttırdım. Piramidin alt tarafı genişledi. Bu bilgileri bileceğim. Bakalım Ö S Y M'nin sorularında bu bilgiler benim işime yarayacak.
Geldim soruya, bakın ne sormuş. Aşağıdaki farklı ülkeye ait nüfus piramidi verilmiştir. Bu ülkelerle ilgili hangisi söylenebilir? Şimdi kabaca şöyle bir etiketleme yapalım. Bu ülke gelişmiş mi, geri kalmış mı? Hangisi diğerinden daha iyi bir ülke bakalım. Şimdi K ülkesinde ne görüyorum? Yaşlı nüfus oranının çok az olduğunu görüyorum. Demek ki bunlar çok uzun yaşayamamış ve oransal olarak baktığımda çocuk nüfus oranı çok fazla. Demek ki bunlar çok doğurmuş. Hemen buraya geliyorum, diyorum ki bu ekonomik ve sosyal yönden çok da gelişmiş bir ülke değil. Bir tarım toplumu gibi. O yüzden yanına eksiği koydum. Şimdi yandaki ülkeye geldim. Bak arkadaş, çocuk nüfus oranıyla yaşlı nüfus oranını kıyasladığımda K ülkesindeki kadar çok büyük farklar yok ve burada yaşlı nüfus oranının daha fazla olduğunu görüyorum. Demek ki burada insanlar daha uzun yaşamış. O yüzden buna da ekonomik ve sosyal yönden gelişmiş ülke dedim diğerine göre. Peki şimdi bakıyorum. Ne diyor? L ülkesindeki çalışma çağı nüfus oranı K ülkesinden yüksektir diyor. Çalışma çağındaki nüfus oranı neresiydi arkadaş? on beş ile altmış beş yaş arasında. E, L ülkesinde bunun K ülkesinden daha fazla olduğunu gördüm. Bu bariz bir şekilde görülüyor. Yeter ki sen çalışma çağındaki nüfus aralığının hangi yaş aralığına denk geldiğini bil. Çok zor değil. K ülkesinde ortalama ömür L ülkesinden daha düşüktür diyor. Bakalım K ülkesinde ortalama ömür, yani yaşlı nüfus oranına bakarak bunu belirliyorum. L ülkesine göre daha düşük. Bu da çok bariz bir şekilde görülüyor. Tamam. Demek ki çok da zor değilmiş nüfus piramitlerini yorumlamak. Bunu da aldım. L ülkesinde ortanca yaş K ülkesinden daha düşüktür diyor. Bakın bilmediğimiz bir kavram geldi. Ortanca yaş. Ortanca yaş nedir arkadaş? Bütün nüfusu böyle aşağıdan yukarıya doğru sıraladım ve ortadaki nüfusu çektim aldım. Ekonomik ve sosyal yönden gelişmiş ülkelerde ortanca yaş daha yüksektir. Çünkü nüfus yaşlıdır. Geri kalmış ülkelerde de ortanca yaş düşüktür. Misal Japonya'da ortanca yaş Türkiye'ye göre yüksektir ama Uganda'da, Papua Yeni Gine'de ortanca yaş Türkiye'ye göre daha düşüktür. Ortanca yaşı konumlandırırken bu bilgi işinize yarayabilir. L ülkesinde ortanca yaş K ülkesinden daha düşüktür diyor. Hayır, K ülkesinde daha düşüktür çünkü nüfus daha gençtir K ülkesinde. Eledim. K ülkesinde okur yazar nüfus oranı L ülkesinden yüksektir. Bakın gelişmiş veya geri kalmış diye etiketlediğimizde zaten bu bilgileri biz biliyoruz. Gelişmiş ülkelerde okur yazarlık oranı daha yüksektir. Kadın nüfustaki istihdam oranı daha yüksektir. Yani kadın doktor, kadın avukat, kadın mimar oranı daha fazladır gibi. Dolayısıyla K ülkesinde okur yazar nüfus oranı L ülkesinden yüksek değil, L'de daha yüksektir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı bir ve ikiyi veren A seçeneği olur. Bir çıkmış soruya daha bakalım. Bu bilgiler bizim bu soruyu çözmemize yardımcı olacak mı görelim. Bakın ne görüyorum? dört tane farklı ülkeye ait nüfus piramitleri var. Bunlarla ilgili benden hangisi söylenebilir diye istemiş. Şimdi ilk ülkeye baktığımda yaşlı nüfus oranının az, doğurganlığın fazla olduğunu görüyorum. Hemen etiketledim. Bu ülke çok da iyi bir ülke değil. L ülkesi de ona biraz benziyor. Ama M ve N ülkelerinin ekonomik ve sosyal yönden sanki biraz daha gelişmiş olduğunu görüyorum. Yaşlı nüfus oranları daha fazla gibi. Mesela N ülkesinde nüfus artışındaki Artışı görebiliyorum. Piramidin alt tarafı genişlemiş. İşte L ülkesinde kadın erkek nüfus oranında bariz bir fark var. Bunu görebiliyorum. N ülkesinde ortanca yaşın çok fazla olduğunu, yüksek olduğunu görüyorum vesaire. Bakalım bununla ilgili nasıl bir soru sormuş bize Ö S Y M. K ülkesinde ortalama yaşam süresi diğerlerinden uzundur diyor. Ortalama yaşam süresi uzundur demek yaşlı nüfus oranı fazladır, gelişmiştir demek. E bakıyorum ortalama yaşam süresi K ülkesinde oldukça düşük. M ve N ülkelerindeki kadar yüksek değil. Dolayısıyla bu yanlış, bunu eledim. L ülkesinde toplam nüfus içindeki kadınların oranı erkeklerin oranından fazladır diyor. Bakalım L ülkesinde bakın kırmızıyla, pembeyle, morla neyse sağ tarafta gösterilen yer kadın nüfus oranına ait ve erkek nüfus oranından bariz bir şekilde fazla olduğunu görebiliyorum. Bunu aldım. M ülkesinde çocuk nüfusun toplam nüfus içindeki oranı azdır diyor. Bakalım M ülkesine çocuk nüfus neydi? sıfır ile on beş yaş arasındaydı. Evet, total nüfusa baktığımda ne yapıyorum? Çocuk nüfus oranının daha az olduğunu görüyorum. Bu da basit. Bunu da eledim. N ülkesinde doğurganlık oranı giderek azalmaktadır diyor. Şimdi bakın piramidin alt tarafı genişlemiş. Bu bana neyi gösteriyor? Bunlar son yıllarda daha fazla doğurmuşlar. Dolayısıyla doğurganlık oranı son yıllarda azalmamış, aksine artmış. O yüzden bunu da eledim. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı iki ve üçü veren C seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın. Celal Hoca Coğrafya'yı takipte kalın, sonra üzülmeyin.